Ferdi, Ferdi hoş geldin, hoş geldin, eli boş geldin. Tüh, Allah cezanı vermesin. Tüh.
Bu da ne?
Benim adım Bilibili. Ne bakıyorsun lan? Şşt, alo.
Senin ne işin var burada?
Ne haber peder? Akşam kızla dışarı çıkacağım da arabanın anahtarlarını almaya geldim. <laughs> Aslan babam.
Bak, beğendin mi?
Bu ne lan? Araba dedik oğlum. Ulan Allah cezanı vermesin babayı mı? Ulan araba dedik bize bisiklet verdin. Ulan rezil olacağız kız akşam iyi mi? Oha oha ittirmesene oğlum, ittirmesene oğlum. Ya baba ya ittirmesene ya. Oha oha çüş çüş. Oha iki kişi kaldırmaz bu bisiklet. Oo peder gündüzden başlamışsın. Bize de koy bakalım bir kadeh.
Asım dedene yardım et. Bavulunu hazırlıyor.
Ulan yine mi bavul ticareti? Ulan bak bu sefer de yakalanırsam babam babam dinlemem adını veririm polise ha. Hem Bilibili nerede?
Bilibili de yok artık, sattım onu.
Sattın mı? Ulan sen nasıl bir adamsın ya? Tüyü bitmemiş yetim robotun hakkını nasıl yersin ya? Yazık değil mi Bilibili'ye?
Bana da yazık.
Ya seninle uğraşamayacağım ben ya. Ben pokere gidiyorum. Düt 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 düt.
Lan çıkarın lan beni buradan.
Düt düt.
Çıkarın lan beni buradan. Bak gelirsem oraya dağıtırım hepinizi. Çıkarın lan beni buradan. Çıkarın lan beni. Heh. Lan hele şükür ya. Ulan niye kapatıyorsun lan beni dolaba bıyık? He? Niye kapatıyorsun? Ne oluyor lan? Ulan bunun oğlu da manyak, kendi de manyak ha.
Seni kıskanıyorum Bilibili.
Beni mi kıskanıyorsun?
Makine olduğun için,
Aslında ben Ferdi. Ben de seni seviyorum Ferdi.
duygusuz olduğun için kıskanıyorum.
Ulan çıkarın pillerimi, kurtulayım bu hayattan ya.
Acı çekmediğin, ağlayamadığın için kıskanıyorum.
Çıkarın lan pillerimi benim. Hop hop, ne oluyor lan? Lan okşama lan bak, alo çakarım ağzının ortasına ha. Okşama lan.